Bu şehri Kadıköy'den Bakırköy'e, Bahçelievler'den Bağcılar'a, Kartal'dan Pendik'e biz güçlendireceğiz biz. Bu şehri onlar zayıflattılar, ranta kurban ettiler. Biz bu şehri güvene, tasarrufa, güçlendirmeye doğru yol almaya başlayacağız. Göreceksiniz, bunu başaracağız. Ondan daha az, bakın bizden önceki 5 yıldan çok daha az para harcamamıza rağmen çok büyük işler yaptık. Ve yalnızca metroda değil, her konuda onlardan misli misli fazla iş yaptık. Daha çok altyapı yatırımı yaptık. Yeşil alanlar yaptık. Bakın Bostancı'da yaklaşık 80 bin metrekare açtığımız Dudullu Bostancı hattının orada muazzam bir parkta 2 hafta önce seçim öncesi antrenman yürüyüşü yapacağım sizinle, antrenman yürüyüşü. Çünkü bu kardeşiniz, bu hemşeriniz, Kadıköylü hemşeriniz sizlerle birlikte tam 5 yıl aralıksız koşacak, yürüyecek. Bunlar bizi izlemekten, izlemekten bırakın peşimizden koşmayı, izlemekten yerlerde sürünecekler yorgunluktan. Gelemezler peşimizden. Biz kamuya hizmeti, vatandaşa hizmeti ibadet gibi kabul eden, kutsal kabul eden, vatandaşının gözünün içine bakarak, ona eğilerek şu mini minnacık çocuğumuzun yanına böyle eğilerek, gözünü gözünün içine dikerek, onun gözlerinin içine bir çift mavi göz gibi bakan gözleriz. Bundan hiç vazgeçmeyeceğiz. Sevgili dostlarım, İstanbul'u kütüphanelerle donattık. İstanbul'da 22 tane meydan açtık. Muazzam bir meydan minibüs yolunda Maltepe'de sizleri bekliyor. Onu da açacağız. Biz İstanbul'un her noktasına değindik. Kadıköylülere yapılan ihmali de giderdik. Kadıköy'ün her noktasında çok güzel çalışmalar yaptık.
İSKİ altyapı çalışmalarını özellikle Bağdat Caddesi ve civarında büyük oranda toparladık. Sevgili Mesut Başkanımın da dediği gibi tabii birçok cadde ve sokak, birçok altyapı yaptık ama bu dönem İstanbul'un değil, dünyanın en güzel caddelerinden birisi haline gelecek Bağdat Caddesi, size söz veriyorum. Dünyanın zaten öyle de, zaten öyle. Bakın Ümraniye, Ataşehir, Göztepe metrosu aldığımızda %3 düzeyindeydi. 2,5 sene İstanbul'u rantçılara yedirmeyeceğiz. Yedirmeyeceğiz tabii. 2,5 sene ihale yapıldıktan sonra yerinden kıpırdamayan bir şantiyeyle teslim aldık. Şu anda %80 seviyesinde. 2 gün önce test sürüşü yaptık. Bir sene sonra Göztepe, Ataşehir, Ümraniye finans şehirle bağlantısını sağlayan o güçlü metro hattının açılışını birlikte Kadıköy'de yapacağız. Kadıköy'de yapacağız. Aynen Dudullu Bostancı gibi. Sevgili dostlar, çok proje yaptık, çok proje yapacağız. Üsküdar ve Kadıköy üzerinden minibüs yoluyla beraber Maltepe'ye tramvayı, benim 17-18 yaşındaki hayalimi ben söz veriyorum bu şehre hediye edeceğiz. Bu şehre hediye edeceğiz. Kurbağalı Dere'yi yıllarca rezil ettiler. Biz muazzam bir bahçe gibi yaptık orayı. Yoğurtçu Parkı'yla düzenledik. Biblo gibi moda iskelesini açtık. Biblo gibi. Kadıköy'e değer kattı. Sadece Kadıköy'de 6 tane kütüphane açtık. Kadıköy'de Haldun Taner sahnesi bu sene muazzam yeni şekliyle sizleri misafir edecek. Ünalan'da hemen Fikirtepe'nin karşısında Anadolu yakasının en büyük, İstanbul'da Atatürk Kültür Merkezi ile ve birçok gösteri merkeziyle yarışacak muazzam bir kültür sanat odağının bu yıl temelini atıyoruz. Çok güçlü bir kültür sanat merkezi geliyor.
Sevgili dostlar, bugün çok güzel bir noktayı Kadıköylülerle buluşturduk. Yine Göztepe'de 60. Yıl Parkı'nda bu mahallenin, bu caddenin insanı, yurdum insanı, bizi birbirine bağlayan, bizi birbirine sevdiren, güldüren, düşündüren, yani Kemal Sunal'ın çektiği filmlerdeki o garip kimliklerin hepsi bugün yaşıyor ne yazık ki. Kemal Sunal'ı rahmetle minnetle anıyorum. Niye andım? Kemal Sunal'ın 60. Yıl Parkı'nda muazzam bir müzesini açtık. Kadıköylü'ye hayırlı uğurlu olsun. Mutlaka ziyaret edin. Sevgili dostlarım, listemiz uzar gider. Tabii ben bunlara girmeyeceğim. Bu kadar uzun vaktinizi almak niyetinde değilim. Kurgularla, kumpaslarla, milli iradeye zarar vermek isteyen bu akılla son ana kadar mücadele edeceğiz. Önümüzde açıkçası 2 hafta kaldı kalmadı. Büyük bir mücadele vermek zorundayız. İki seçenek var. Söyleyeyim sevgili hemşehrilerim. Kanal mı, İstanbul mu?
İstanbul!
Kanal mı, İstanbul mu?
İstanbul!
Onlar kendi açmak istedikleri kanallarında boğulacaklar. Boğulacaklar. Bakın, inanın başka seçeneğimiz yok. Partizanlık, partizanlık onların tercihi. Ama biz bu şehirde partizanlığı dayatanların değil, insan, insan olduğu için sevenlerin kazandığı bir seçim var edeceğiz. Bir avuç insanın israf ve ihanetinin değil, siz kazanacaksınız siz. İsrafa ve ihanete fırsat vermeyeceksiniz. İstanbul'un rotasını onlar tam gaz geriye doğru götürmek isteyecekler. Siz ise tam yol ileri diyeceksiniz. Tam yol ileri.
Ekrem Başkan! Ekrem Başkan! Ekrem Başkan!
Sevgili hemşehrilerim, kıymetli dostlarım, bu akşam bizimle beraber olan sevgili çocuklarımız, pırlanta gibi çok güzel kızlarımız, çok yakışıklı delikanlılarımız, hanımefendiler, beyefendiler, çok çalışalım. Bu seçim önemli. İstanbul'un sahibi bu şehrin 16 milyon insanı. Öyle değil mi? Öyle değil mi?
Tapusu bende diyen onda olmadığı için kendisinin ihanet ettim dediği ve bu şehri alamadığı için her şeyi yapan o kişilere bir kez daha bu şehrin sahibi 16 milyon İstanbullu demeye hazır mıyız? Hazır mıyız? Bakın sevgili dostlar, Kadıköy'de değerli kardeşim, sevgili dostum Mesut biz Mesut Bey'le 5 yıldır Büyükşehir Belediyesi'nde birlikte çalışıyoruz. Meclisin çok çalışkan atom karınca diye tarif edeceğiniz yol arkadaşlarından birisidir. Mesut Bey'le şunu konuştuk. Evet, 5 yıl Şerdil Başkanımız buraya hizmet etti. Şimdi bayrağı devretme zamanı. Şerdil Başkan'a teşekkür ediyoruz. Birlikte güzel hizmetler yaptık. Şimdi Mesut Başkan'la ondan daha fazla iş ve hizmet yapacağız. Sevgili dostlarım, Mesut Başkanımızın birlikte konuşup verdiğimiz sözler şu. Onu her zaman sokağınızda, caddenizde, sabahın kör saatinde, işlerinin başında bu şehrin ihtiyaçlarını, Kadıköylünün taleplerini, çocukların, gençlerin beklentilerini, bu şehrin kaç nesildir burada yaşayan ablalarını, abilerini dert edecek. Çünkü o doğma büyüme Kadıköylü. Burayı çok seviyor. Sevginin bedeli ağırdır. Nedir biliyor musun? Çok çalışacaksın, Kadıköylü'ye layık olacaksın. Bu şiarla Mesut Başkanımızla yola çıktık. Şimdi şöyle yapacağız. Mesut Başkanım dedi ki ben öyle bir koşu